Merhaba arkadaşlar. Üzücü bir hikayeyle birlikte karşınızdayım. Hani ben YouTube'a video atıyordum ya arkadaşlar. Adı neydi? Ee, mesela tır videoları, P U B G videoları, ondan sonra çok çok kamyon oyunları falan filan atıyordum. Bir oyun yüklem bir oyun yükleyecektim arkadaşlar. Onu benden silmemi istedi. Ben de E B A Zoom, bir de o uygulama vardı, ekran kaydedici. Bir de arkadaşlar onu sildim, ekran kaydediciyi. E B A ile Zoom bana lazımdı çünkü derse giriyorum. Neyse onu sildim. E B A ile de Zoom'u silmemi istedi arkadaşlar. Onları bilerek silmedim. Yani kısaca o uygulama artık yok arkadaşlar. Biz sizin sayenizde bu kadar büyük bir aile kurdum. Hem uygulama sayesinde hem de sizin sayenizde on bir abone olduk. Ama arkadaşlar tabii benim için üzücü bir hikaye bu. Bilmiyorum, belki sizler için de öyle midir bu. Yani kısaca arkadaşlar çok üzücü bir hikaye. Hikaye değil de daha temin yaşadım. Yani böyle abone kazan kazanabilir miyim? Hiçbir fikrim yok ya. Belki atamayabilirim ya abi ya. Ben böyle atarsam yani biraz yani atamayabilirim. İnşallah yüklerken uygulama silmemi istemez arkadaşlar. Kısaca sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu bir kışkırtma değil yani. Bu bir sizlere şaka falan değil. Gerçekten bu size şaka falan değil. Hatta bugün bir Nisan bile değil size gelip de şaka yapayım. Yani göreceğiniz arkadaşlar, belki bir sene belki iki sene öyle videolar çekemeyebilirim. Görüşürüz. Bay bay.